Dances on the dark. I was scared of pretty.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle eğlence mod tanıtımlarında çok eğlenceli bir mod tanıtacağım arkadaşlar. Ee, modda MyFit denen bir alet var. Ve e, bunu yaptıktan sonra da bu olay şeye benziyor arkadaşlar. Ee, hani bir spor merkezine gidersiniz, gym salonuna veya herhangi bir e, spor yaparsınız ya. Yaptıkça gelişir, yaptıkça gelişir değil mi? İşte bu da ona benziyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra e, bir olaylar olacak. Onu da şimdi göstereceğim size. Bunu yapmamız için öncelikle e, bu şekilde dizmemiz gerekiyor. E, birazcık sadece Emerald zorlar bize. Başka hiçbir şey zorlamaz diye düşünüyorum. Bunu yaptıktan sonra yapıyoruz. Ve M'ye basıp bunu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere speed aldım ben. Neden aldım? Çünkü ben daha önceden bu kadar zıplamışım. Yani bu kadar yürümüşüm. Yani bu, bu şey, bu şeyde daha önce bu kadar yürümüşüm. Ee, şimdi statları görelim. Ne alırsak ne olur. üç bin metre yürürsek hız bir kazanırız. Ben bakın dört bin sekiz yüz metre yürümüşüm. Bir üç bin daha yürürsem e, speed, speed iki olacak sanırsam. Bakın bunları böyle kapatabiliyorum. Açabiliyorum falan filan. Neyse şimdi onu bakmayacağız. üç bin metre yürürsem hız bir alıyorum. altı yüz kere zıplarsam zıplama bir alıyorum. Veya iki, emin değilim. Ben bir diye biliyorum. Çok az zıplamam gerekiyor burada. Ee, üç canavar öldürürsem güç bir alıyorum. Bakın ee, otuz sekiz tane canavar öldürmüşüm. Ee, bin kere hasar yersem, yani canavarlardan hasar yersem dayanıklılık bir alıyorum. O da iki yüz otuz kere hasar yemişim. üç saat oynarsam eğer üç saat oynarsam da acele bir alıyorum. Ben de e, yüz yirmi dört dakika oynamışım. Yani üç saate biraz daha var. altı iki saat oynamışım burada. Ve bunların hepsini bir level ulaşırsa can yenilenmesi kazanıyoruz. Can yenilenmesi bir. Eğer bunların hepsi iki level olursa bu da can yenilenmesi de iki de oluyor arkadaşlar. Ee, ya, bu arada arkadaşlar like atarsanız çok sevinirim. Ee, çünkü mod tanıtımlarını ne bileyim seviyorsunuz diye düşünüyorum. Ama da düşürdüm biraz mod tanıtımlarının gelmesini çünkü ee, ne bileyim. Zaten bu, bu aralar fazla da ee, şey olmuyor. Jurassic, Jurassic Craft çok sevdiniz. Ondan iki günde bir getirmeye çalışıyorum. Arada da mod tanıtımı gelecektir. Ee, devamlı gelmesi istiyorsanız da like atmayı ve daha fazla gelmesi istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Ee, şimdi bakın koşmaya başladım bile ben. Sp-, speed birim var ve bakın dört yüz doksan dokuz. Şimdi siz nasıl hızlı gittiğini görün. Şöyle koşuyoruz etrafta D C. E, siz tabi normal survival'da böyle koşmayacaksınız. Siz mesela bir yere giderken bile böyle zıplaya zıplaya gitseniz bile onları sayacaktır. Bakın beş bin olmuş bile. Bakın, e, şurada jump görüyorsunuz. dört, dört, dört yüz yetmiş dokuz zıplıyorum. dört yüz seksen oldu, evet. İşte bu şekilde ben hızlı hızlı koşayım şöyle. Sadece koşacağım. Bakalım ikinci level'a çıkartabileceğiz mi?
Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Hemen bakalım. E, yüz metre falan kaldı. E, speed ikiye çıkacak. Siz fark edeceksiniz zaten hızı. Ben bakmayacağım şimdi çıkarken. Hızı fark edeceksiniz, gelişimi. Oh evet, gördüğünüz speed ikiye çıktı. Şu anda speed iki hızım ve altı bin metre yürümüşüm. Ee, sırada jump boost'u arttırmakta. Jump boost için kaç gerekiyormuş? altı yüz zıplamam. Bir yer duracağız. Sadece zıplayacağız. Tabii siz bunu normal serverda böyle yapmazsınız. Mesela siz koşarken zıplıyorsunuz değil mi böyle? Bunları sayacaktır. Hem yürüme hem de koşma olarak. Mesela biz madene gidiyoruz ya da bir şey keseceğiz. Böyle kese kese gidiyorsunuz. Ay. Hem zıplamayı hem de şey sayacaktır. O yüzden sadece oyun başında bunu yaparsanız oyun sonunda çok güçlenirsiniz. Bayağı da her yere yürürsünüz zaten. Bayağı güçlü olursunuz. Şimdi dört yüz doksan üçmüş, zıplıyoruz. Bakın beş yüz seksen oldu gördünüz. Çok az kaldı. yirmi tane daha zıplıyoruz. Fark edeceksiniz, e, aradaki farkı. Şu anda böyle zıplıyor. Bakın. Biraz sonra çok değişim olacak. Evet. Geliyor büyük ihtimalle. Az kaldı. Evet, görüyorsunuz. Bir altı yüz daha zıplarsam eğer, ki bu biraz zor. Ee, daha fazla zıplayacağız. Bakalım şu an kaç almışız. Jump, jump kaç gelmiş. Jump boost iki gelmiş bu arada. Evet. Daha fazla jump boost geliyor normalde. Mesela blok arasında geçer mi? iki blok kesin zıplıyor arkadaşlar. Bakın iki blok zıpladı. Yani bayağı da güçlü. Hem hız hem de jump boost mükemmel olur. Tabii her zaman jump boost istemeyebilirsiniz. O yüzden buradan da kapatabiliyorsunuz. Çünkü hayatınız boyunca burada olması gerekmiyor. Bakın mesela normal zıplamıyor. Jump boost'u bir açıyoruz. Boom. Evet, sırada ne var, sırada ne var? Ee, canavar öldürme. Canavar öldürme birazcık zorlar. Dışarıda gezmeniz gerekiyor ya da bir mob spawner falan bulmanız lazım. Yoksa zorlayabilir canavar öldürme. Ama benim aklıma bir fikir geldi. Ee, Zombie Pigman. Ben şimdi size göstermek için hızlıca yapmam lazım. Bir diamond kılıç. Bir, e, altın elma almam lazım yoksa ölürüm. Sonra bir de zırh giyeyim. üç, dört, beş, altı. Pıt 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 pıt. Okey, şimdi her yeri ca-, zombi pigman dolduracağım. Bir tanesine vuracağım. Diğerleri zaten gelecek.
Zaten bu e, Golden Apple'la, O P Golden Apple'la ölmem imkansız. Her yerdeler. Evet, hepinizi biraz sonra keseceğim. Bir de kendime potion atasım var, Strength Potion'u. Daha hızlı kesmek için. Zaten bu kesinlikle büyük ihtimalle bana vereceği potion güç birmiş. Aynı potion'dan kendime bir tane alayım ben. Hmm, neredesiniz bakayım potion'lar. Strength. Bana Strength iki lazım, evet. Şurada kendime bastım mı? Bastım Strength ikiyi. Şöyle bir kere daha basayım. Hı. Golden Apple yiyorum. Yemiyorum. Dur, içlerine gireyim, şöyle vurmayayım. Arkadaşlar iki tane birden yapacağım. Hem damage yemeği hem de ee, Strength'i. Basıyorum. Tek yemeseler daha güzel olur da tek yemiyorlar ki. E zaten biz ölümsüz gibi bir şeyiz. Hemen biz hızlandıralım videoyu. Arkadaşlar iki yüz elli bir olmuş. Az kaldı. Ben hemen bir şey denemek istiyorum. Ee, normal bir koyun öldürdüğümüzde iki yüz elli bir değil mi en son? Normal bir koyun öldürdüğümüzde işe yarıyor mu? Evet, öyleyse mükemmel. <laughs> Evet. İlla ki zombi pigmen'i öldürmemiz gerekmiyor ama zombi pigmen'i neden öldürüyorum? Çünkü bana doğru geliyorlar ya. Hani bu iyi bir şey olduğu için öldürüyorum. Yoksa zombi pigmen'i zaten ben de kesmek istemezdim. Böyle küçük küçük koyunlar veya herhangi bir canlı öldürseniz bile bu işe yarayacaktır arkadaşlar. Bakın. Bunlar da bile gelecektir. iki yüz, yani bir elli tane de bundan kesseniz olur. Bir çiftlik yapıp da kesebilirsiniz. Evet, iki yüz altmış beş görüyorsunuz. Şimdi bunların hepsini koyalım. Tekrardan ben videoyu hızlandırayım. Bakın, e, son on tane kaldı. Normalde kaç vuruyordum ki şimdi kaç vuracağım. Büyük ihtimalle gelmiş olmalı. Strength'im gelmiş, evet.
Strange gelmiş arkadaşlar. Zaten normalde tek atıyordum. Ama biz zombi pigman'ın üzerinde biraz sonra tekrar deneriz. Gel buraya. Son iki tane. Bence bu kolay olmuş. Hani şeyin olayı. Ee, canavar öldürmenin, çünkü her şeyi öldürebilirsiniz. Ve bu mükemmel. Bakın bir zombi pigman. Ve on altı vuruyorum. on altı. Bir zombi pigman'a on altı vuruyorum. Şey, o ses nereden geldi bilmiyorum. Evet. E, sıradaki neymiş? E, hasar yemi. Biz hasarımızı yedik mi o kadar? Evet. Resistance'ımız dört olmuş lan. <laughs> on iki bin hasar yemişiz. on iki bin kalp yemişiz. Bir süt içeyim mi? Ya da şunun bitmesini bekleyeyim, ne yapayım? Zırhım da bayağı azalmış. Dur bakayım bir milk. Eğer süt içersek gidiyor mu diye merak ettim de. Büyük ihtimalle gitmemesi lazım hani. Giderse sıkıntı. Gitmiyor, evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok fazla damage yediğim için, on iki bin hasar damage yediğim için, ee, on iki bin kalp damage yediğim için böyle oldu. Peki bir şey daha denemek istiyorum. Damage'dan kastın nedir? Ee, of, hep böyle yazıyorum. Damage'dan kastın nedir abi? Böyle düşersem aşağı. Keşke düşsem. Ne kadar aşağı düşersem hasar yerim ki? Hasar yemiyor muyum yoksa? Yerim ya, niye yemeyeyim? Bakın, e, on iki bin yüz doksan üç işte bir şeyler. O evet. Evet evet gördünüz. Damage'dan kastı sadece hasar yemek değil. Normalde düşerek de damage yeniyor. Eee, üç saat oynamadı zaten sıkıntı arkadaşlar. Eee, üç saat olması için ne kadar olması gerekiyor? altı, altmış, altmış, on sekiz. İşte şey düşünün yani. Onda da acele bir verir. Hepsini yaparsak da health boost kazanıyoruz. Olay böyle arkadaşlar. E, üç saat oynardım ama yani şimdi, ee, ne gerek var değil mi? <laughs> Neyse, e, motordan bu kadar arkadaşlar. Sonuçta anladığınız olayı değil mi? Çok eğlenceli bence. Şimdi bile mesela ben modu tanıtmaya çalışırken bile yürüyorum. Yürüdüğüm için de burada gördüğünüz üzere yedi bin dört yüz olmuş bakın. Bir üç bin daha yaparsak, yani dokuz bin daha yaparsak speed üç olacak. Ve bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Sürekli zıplarsak mesela ne bileyim jump boost dört olur ya da jump boost üç olabilir. E bunlar üç level atlayabiliyoruz arkadaşlar sadece. E, üçten fazlası olmuyor. Mesela e, speed'i bir geliştirmeye çalışalım. Son bir kez. Burada videoyu zaten hızlandıracaktım. Hızlandırmışımdır büyük ihtimal videoyu. Hızlandırdım.
<laughs> Arkadaşlar neyse. İşte görüyorsunuz, e, üşendim bayağı ben ya. Cidden üşendim bayağı. Dur bakayım. Çok üşendim de. Şimdi yapmak da hiç canım istemiyor üşendiğim için. Speed değil de Speed iki potion alabilir miyim? Hı. Zaten ben Speed iki de değil miyim ya? <laughs> Hiçbir şey değişmedi benim için şu an. Bakın. Sadece zaman geldi ama zaten sınırsız bizdeki. İşte arkadaşlar o kadar küçük şeylerden bile ee, hani çok azdan çoğa doğru arttırabiliyorsunuz üç level. Bu olay zaten benim gittim yani spora da gidiyorum, ben de gidiyorum. İşte ne, mesela ne kadar fazla yaparsan o kadar fazla kas olur. Kas olursa da o kadar fazla kaldırabilirsin işte. O kadar fazla kas çıkar. İşte bu da aynı olay. Ne kadar fazla çalışırsanız, yani ne kadar fazla öyle oynarsanız oyunu, o kadar fazla gelişirsiniz ve o da oyunda size böyle şey yapar. Bence mantığı mükemmel olmuş böyle bir mod. Ee, aşağıda linki bulunmaktadır herhalde. İndirip oynayabilirsiniz. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Like atmayı unutmayın.